Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yukarıya doğru hayvanları vurduk. Yani yavaş yavaş da artık yukarılara doğru gideceğiz. Karşı dağlarda halen kar var. Yani bu kadar sıcak ki hava. Yani hala <laughs> yüksek kısımlardaki kar gitmemiş. Tabii yüksek kısımla sıcaklığıyla burayla bir değil. Soros! Gel oğlum. İki canavar gelmişler hayvanlara, buradalar. Bunlar zaten hayatta hayvanlarını terk etmezler. Aslan parçası. Soros ile Polat burada. <laughs> Polat. Kıvırmadan yürü oğlum. Bu nasıl yürüyüştür lan Polat? Deve. O kadar kilo almışsın oğlum. Biraz zayıfla zayıfla. Ya benim oğlum burada. Kocaman olmuş. Kocaman eşek kadar olmuş benim oğlum. Soros baba. Şşt. <laughs> Canavar canavar. Canavar olmuş canavar. Koçum benim. <laughs> Ta bu nerede oğlum? Daha bunun lolosu var. Daha bu leledir. <laughs> Daha bunun lolosu var. Daha 40 dereceleri göreceğiz burada. Geçen yıl 43 dereceye kadar, yani gördü 45 dereceye kadar yükseldi. Bu yıl bakalım ne kadar olacak. Bağırma lan. O senin yavrun mu oğlum? Değil ki. Valla senin yavrunmuş. Nasıl yatıyorlar, yatıyorlar, güneşleniyorlar. Kalk ulan. Kalk. Kalk hadi. Kalk, eve doğru gideceğiz. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım.
Hele buna bak. <laughs> Yatma lan. Şikayetçi. Hadi yavaş yavaş gidelim eve. O yeni doğan kıdiklerimiz var. Bunları anneleri bir emzirmesi lazım. Onlardan olmasa da yani gitmezdim. Ama mecbur. Bir tanesi de sabah burada doğurdu. Şu anda nerede yavrusunu almış? Nereye gitmiş bu? Ne tez ayaklandı ya. Manzaramız da harika. Yağmurlardan dolayı su çok kötü olmuş. Yani hep bu yağmur suyundan, dere akıntılarından falan. Ondan dolayı hani barajın bir salınması lazım. Oğlum o kuzular nereye gitti?
Düşmüyorum.
Ya düşersen?
Düşmem ki.
Niye?
Ne?
Neden düşmezsin? Peki özelliğin ne?
Ben oradan gidiyorum da tren çarpar.
Ha, bundan sonra aşağıdan gidiyorsun he?
He.
Nereden?
Aşağıdan delikten.
Delikten gidiyorsun.
He.
Hayır, o köprü.
Köprü gideceğim.
Köprüden gideceksin he?
He.
<laughs> Ama herkes oradan gidemiyor.
He.
Herkes oradan korkuyor gide.
Burada.
Sen korkmuyorsun.
He.
Sen kimsin yani?
Ben Atama Baba.
Abdurrahman Baba.
Atama Şahin Baba.
Abdurrahman Şahin Baba ha?
He.
Tamam. Şimdi sen orada nereye gidiyorsun?
Gidiyorum keçilere.
Keçilere? Çorlu. Gel. Bak bizim Polat da geldi. Hayır atma, keçilere döker oğlum.
Uçak
<laughs> Geçenlerde vurmuş ona. O Beşiktaş'ta. O yüzden o da onu kovalıyor. Gel oğlum gel. Yeni doğanların yavruları evde olduğu için bağırıyorlar fazla. Git önlerini çevir oğlum, koş. Hadi çobanım.
Tarlalar yeşil oldu ama halen ot çıkmadı. Çünkü ot daha küçüktür. Hayvanlar kendini doyuramıyorlar. Utanmazlar. Utanmadan kavga ediyorlar ya. Hele bak yaşlarına bak, şeylerine, boylarına, postlarına bak. Nasıl kavga ediyorlar. Şikayetçiler. Şşt. Küçük Junior geldin mi? Gel oğlum. Ya benim o Beşiktaş'ım nerede, o Beşiktaş'ım? <laughs> Nasıl kavga ediyor benimle? Şikayetçi. Nereye gittin? Ha, süt özlemiş, süt. Gitti, annesi bırakmadı emsin. Yine gelecek, yine kavga edeceğiz he? Ya nasıl ya, annen de bile seni dışladı. Beşiktaş. <laughs> Asla. Bak. Öyle bir kendini beğeniyor ki. Yani acayip bir şekilde kendini beğeniyor ha bu. <laughs> Çok tatlı bir şey, çok tatlı. Doğum yaptığı zaman ufacık bir şeydi. Ondan sonra maşallah büyüdü, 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 kocaman oldu. Kocaman oldu oğlum. Bunu satmayacağım. Bunu kendim için ayırmayı düşünüyorum. Kalsın böyle. Ara sıra benimle oynasın. Odur. Dağda zaten gelip oyun oynuyor. Yine yaramaz Soros önde. Polat yine arkadan geliyor. Bunlar var ya bunlar. Karşıda köpek havlıyor. Bunlar yani buradan vurup karşıya gidecekler. Deli oldu deli Polat. Gel oğlum. Sen niye akıllı olmuyorsun? Ha Polat? Çabuk sen hayvanlar yana. Çabuk. Öyle kuyruk sallama bana. Çabuk hayvanların yana. Hadi koş. Koş sen. Hadi. Bir daha sen yaramazlık yaptığını görmeyeyim ha. Soros akıllı ol. Bak lan deveye bak. Bu cüsseyle nasıl sen karşıya geçeceksin oğlum burada? <laughs> Soros camış gibi olmuşsun oğlum ya. Yumurta koysam üzerine düşmez senin. Şikayetçi seni, şikayetçi. Şikayetçi Soros. Git Polat'la oyna, oyna oğlum. Gel Polat'ım. Gel oğlum. <laughs> Koçum. <laughs> Maşallah tarlalar yeşil olunca yani görünüm manzara daha bir güzel oluyor. Bak köpek sesi duyduğu zaman ele var ya akla gidiyor, akla gidiyor. Nereye gidiyorsunuz? Nereye? He? Lan bu nimet var önünüzde. Halen gözünüz böyle var ya ileri gitmekte, ileri gitmekte. Sanki ne var ileride, ne var? Sss. Elebaşı zaten bu. Bu Soros var ya elebaşı. Yandan yandan kaçmayı planlanma. O yanakların çekerim ha sonra Polat. Hayvanların içine sen koş, sen hayvanların içine gideceksin. Polat. Polat baba olacak. Yakında baba olacak. Aslan oğlum benim. Buranın hakimi bizim Polat baba. Soros tavşanın peşine verdi ama hayvan hayatında ilk defa görmüş. Bilmiyor ki nedir. Bak nereden gidiyor, bak bak. Bak bak yola çıktı. Bak nasıl kaçıyor. <laughs> Nereye gitti? Yukarıya doğru kaçtı gitti. Gel Polat'ım. Sen gel, sen gitme oğlum. Sen tehlikelisin. O kovaladı gitti. Yukarıya doğru kaçtı. Su çok bulanık olmuş ya. O yağmur suyundan dolayı. Yağmurdan dolayı sular komple berbat olmuş. Canavarlar. Baboşum. Polat. Çobanım benim. Onun için sıcaklık falan fark etmez. İstersen 50 derece olsun. O yine hayvanlarına gelir. Hayvanlarını bırakmaz kesinlikle. İşte çoban köpeği öyle olmalı. Nereye gidiyorsunuz kızlar?
<clears throat> İnşallah bayramdan sonra peynir çıkarmaya da başlayacağız. Allah nasip ederse tabii ki. Bakalım bir. Yani bu yılın ilk peynirini çıkaracağız inşallah. Bayramdan sonra. Gel kızım gel. Neredesin sen? Gel. Arkada kalmış geliyor.